Merhaba, ben Burçak Melike. Bugünkü konumuz felsefeden etik yaşam mümkün mü? Bunun sorgusunu yapmak için Aristoteles ve Kant bizim referans filozoflarımız olacak. Aristoteles'in çocuğu için yazdığı Nikomakos'a Etik, Kant'ın da Ahlakın Metafizik Değerleri kitabı olacak. Bu sebeple de başladığımız referans noktalarından önce etik kelimesini ele alalım. Etik nedir? Etos kelimesinin kökünden gelir. Yani etos eski Yunanca'da karakter demektir. Etik bir karakter formudur ve filozofların, felsefenin ve yaşamı değerlendirme biçimimizin bir bütünlük olduğunu düşünürsek karakter şu anda olan bir şey gibi gözüküyor ama karakter aslında bir inşadır. Her an seçimlerle, davranışlarımızla inşa ettiğimiz bir şeydir. Bu yüzden Aristoteles'in en temelde savunduğu şey de aslında budur. Bir insan karakterini inşa eder, etik davranışını inşa eder ve eylem hayatındadır, toplum hayatındadır. Sonuçta polislerde, şehir devletlerinde yaşarız. Yani günlük hayatımızda da geldiğimizde, evimizde, işimizde, ev hayatında ya da toplum hayatında her yerde aslında hala bir bireyin bazı değişiyor, bireyin statüsü değişiyor. Ama yine o toplumsallığın içerisinde birey rolünde, evin içerisinde iktidar ya da birey rolünde değişen rollerde bunu oynamaya devam ediyoruz aslında. O yüzden felsefe düşünürlerinin bazı görüşleri revize edilse de mesela Aristoteles'in çocuklar ve kadınlara ve hayvanlar için söylediği görüşleri burada dile getirmek istemiyorum. Onları revize edersek, ekarte edersek etik hakkında söylediği şeyler aslında bir ömre yayılabilecek şeyler. O yüzden zamandan bağımsız düşünelim filozofların görüşlerini tarihsellik bazından ayrı bir şekilde. Şimdi şöyle bir durum var. Aristoteles'te dedik ya davranışta insan yapa yapa yapmayı öğrenir dedik. Ve karakterin inşasında eylemleri seçerken kalos ve kakos. Yani kalos iyilik, iyi eylemler, kakos kötülük, kötü eylemler, tükaka eylemler yani. Buna beraber iyi eylemlerle seçmek demek de bizi mutlu bir hayata götürür. Mutluluk dediğimiz şey de eidoimania'dır. Eidoimania dediğimiz şey de gidilebilecek en yüce yer anlamına gelir. Kelime köken olarak yine eski Yunanca'dan. Bu da demek oluyor ki gidilebilecek en yüce yer olarak bir bütünlükten bahsedebiliriz. Zaten Aristoteles de bunu der. Yani bir insanın hayatında mutlu bir hayat yaşıyor muyu biz yaşarken soramayız. Çünkü daha hayatı bitmemiştir ve eylem hayatında iyi eylemi ve kötü eylemi seçeceği, bu karakterin neye göre şekilleneceğini de bilemeyiz. Çünkü eylem dünyasında değişebilir. Öldükten sonra da kendini savunma hakkı olmadığı için bir insanın mutlu bir yaşam yaşayıp yaşamadığına dair bir şey söyleyemeyiz. Ama bir motivasyon olarak sunduğumuzda bir insanın yaşamını devam ettiren şey, o insanın motivasyonunu, etik motivasyonunu, davranışsal motivasyonunu, karakterini, işini, Eşiyle arasındaki iletişimi belirleyen şey aslında ki burada mutluluk idealine, kendi zihninde yarattığı mutluluk idealine doğru gitmesi ve buna götürecek davranışları yapması. Bu davranışları yaparken de mesela amaçsallık önemli olan Aristoteles için. Bir davranışı yaparken amaç olarak ben neyi görüyorum? Yani iyilik yapmak için bir insanı mı amaç olarak görüp toplumun yücesine yerleşip o yüceliğin içerisinden daha sonrasında bir yerlere mi varmaya çalışıyorum? Yoksa bir amaçsallık olarak ben toplumumdan ayrı olmadığımı göz önünde bulundurarak bununla beraber mi bir eylem yapıyorum? Şimdi bunu düşündüğümüz zaman hayatımızda bir düşünelim. Gerçekten eylemimizin niyet kavramı birazcık daha Kant'a özgü bir kavram. Ama eylemimizi ne niyetle yapıyoruz buna bir bakalım. Yani atıyorum yerde bir cüzdan bulduk. Gizli kamera bizi izliyor ve bu sosyal deney diye o cüzdanı almamazlık mı ediyoruz? Ya da işte o cüzdanı alıp polise teslim edip içindeki numarayı arayıp ona teslim etmemizin amacındaki niyet iyi bir insan rolü izlemek mi? Yoksa gerçekten bunu niyet olarak, amaç olarak bir iyi olan, iyi eylem olarak mı yapıyorum ben bunu? Mutlu bir yaşamda. Çünkü benim eylemlerimde ben özgürce yaşamak isterim. Özgürlük alanımla da kısıtlanmamasını isterim. Bu özgürlük alanımın kısıtlanmaması için de özgürlükte birazcık daha Kant'a kaydık bu arada kavramsal olarak şimdi. Bu özgürlüğümün içerisinde kısıtlanmaması için de güvenliğimi dert etmemem lazım. Güvenliğimi dert etmediğim bir yasa koyuyorum kendime. Evrensel ahlak yasası der buna Kant, maksim. Öyle bir maksim eyle ki, öyle, öyle bir evrensel yasa eyle ki senin evrensel yasan toplumun evrensel yasasıyla uyuşsun. Ve bir insanın evrensel yasasını duygularından bağımsız akıl ve mantık çerçevesinde kurmasını söyler. Ve bu akıl ve mantık çerçevesinde kurulan bir zihnin ancak etik bir varlığından söz edebiliriz. Bu gerçekten uygun ve erdemli bir yaşam olarak görebiliriz. O yüzden de bir nevi mesela duygularda ve eylemde tutarlılık da Aristoteles için. Ama mesela Kant'ta ödev olarak, maksim olarak belirlediği şey, mesela Kant yalana çok karşıdır. Yalan söylememek durumunu hep şey yapar, yani yalan söyleme, o yalan ne olursa olsun yalan söyleme, ama yalan söylemezken de burada niyet faktörü giriyor önüne. Bir insanın belki birazcık takım arkadaşın ya da başka bir şeyin ya da iş arkadaşın, eşin, şu bu, birine karşı onun sana göre hatalı bulduğun bir yönünü söylerken senin orada söyleme amacın kendini yüceltmek, statünü arttırmak ya da başka bir şey mi? Yoksa onu gerçekten uyarmak, onun kendi yaşamıyla alakalı bir şeyleri düzeltmesini istemek mi? Yani burada niyetsellik, evet doğruyu söylüyorsun. Evet, bir eylemin içerisinden gidiyorsun.
Ama onun özgürlük alanına girdiğin zaman onun özgürlüğünü tahrip edecek bir eylemle mi giriyorsun? Yani kendini yüceltip başkasını aşağılayarak bir yerde yükselmek insanı yücelten bir şey değildir. Burada niyet yoktur. Bununla beraber bir insana baktığımız zaman burada ne dedik? Aristoteles'te birazcık daha duygu ve eylem bütünlüğü var. Duygu ve eylemde Aristoteles'in mezotes kavramına gidiyoruz burada da. Mezotes'te ortalık, orta yol gibi çevirebiliriz. Mezotes'te ortalık ve orta yolu bulduğumuzda çok cesur, aşırı derecede cesur olmak da bir aşırılıktır. Aşırı derecede korkak olmak da bir aşırılıktır. Çünkü çok cesur bir hamle bir sonraki adımını düşünmeden yapılan bir hamle ya yapılamaz ya da tutarsız bir sistemde saçılır gider ve bir eyleme gideremez. Yani bir amaçsallık oluşturamaz ya da çok korkaklıkla atılamayan bir adım da yine eylemselliğin, eylemsizliğin içerisine hapseder bir insanı. Dolayısıyla iki zıt, iki uç birbirinin aynısıdır diye düşünebiliriz burada. Bunu da Aristoteles diyor. Ve bununla beraber iki aşırılığın ortasında bulduğumuz ortalık ve eylemlerimizi yaparken gözettiğimiz adil olmak, dengeli olmak ve hem halkı hem kendini hem eşit derecede gösteren, düşündüren eylemleri yapmak senin için bir amacın olmalı. Senin iyi hayatında, iyi erdeminde, erdemli bir yaşamında bunu götüren bir şey olmalı ve mutluluk bazında ilerlediğin bir yaşam olmalı için bunlar gerekli. Yani kısaca Aristoteles'i özetlemek gerekirse mezotes kavramımızda orta yolu bularak bir eylem işte. İki uç ve iki aşırılıktan kaçın ve bunlarla beraber senin yaptığın şeylerde de amaçsallığın olsun. Her bir insan da senin amaçsallığın içerisinde olsun ve niyetinle eylemini, duygunla eylemini dengeli bir şekilde götür ve mutluluk yaşamını bu şekilde bulacağını, kakoslarla, kötü eylemlerle değil, iyi eylemle bulacağını, karakterini yapa yapa, eylemi yapa yapa inşa edeceğini, adil davrana davrana adil olacağını, cesur davrana davrana cesur olacağını, aşırılığa kaçmadığında aşırı olmayacağını, pintilik yapa yapa pintiye dönüşeceğini de bilmeni ister. Birazcık Aristoteles'ten sözlerle, Nikomakos'a Etik kitabını alıntılarla destekleyelim bunu. Erdem ne eksik ne fazla olandır. Ortalık iki aşırılık arası dengedir. Her araştırma, sanat, eylem, tercih iyiyi hedefler. İyi insan amacı ruhun erdemine uygun olmasıdır. Mutluluk erdemli bir ruh adına faaliyette bulunmaktan gelir. İnsan mutlu olduğunda tam anlamıyla insandır. Erdem bir alışkanlıktır. Mutlu yaşamak erdemli bir yaşamakla inşa edilir. İnsan yapa yapa yapmayı öğrenir. Bilge kişi doğru amaçlar belirler, bu amaca ulaşmak için de doğru araçları seçer.
Bu Aristoteles kısmıydı. Aristoteles'in birazcık daha oturması için Nikomakos Etik'ten alıntılar da yaptık. Şimdi Kant'a geçiyoruz. Zaten birazcık bahsettik ayrımlarından bahsederken. Kant'ta da bir görev bilinci ve görev duygusu vardır. Ve ahlakın metafizik kökenlerine, temellerine geldiğimizde de Kant özgürlük mesela onun için önemli bir kavram olduğu için özgürlüğün inşası da eylemin inşasından geçer. Eylemin inşası için de o eylemin mantıksal ve akıl süzgeciyle geçirilmiş bir şekilde eylenmesi lazım. Bu yüzden de bir akıl yordamıyla, bir rasyoneliteyle bu eylemin, bu eylemin içerisindeki niyetin karşıya aktarılma biçiminin de incelenmesi lazım. Yani bir insanın bilgisinin sentezlenmesi lazım. Belli başlı olan toplumsal kuralların ve içeride yaptığın kurallarınla beraber bunların ikisinin uyuşacağı bir kural sistemi geliştirmen lazım. Bu da maksim dediğimiz, görev ahlakı dediğimiz şey oluyor. Hatta Kant'ın mezarında da üstümdeki gökyüzü içimdeki ahlak yasası ya da üstümdeki yıldızlar içimdeki ahlak yasası, iki farklı çevirisi var. Bunu der. Yani ölürken bile bunu maksime uygun, göreve uygun, boyunduruğa uygun, görevin boyunduruğunda bir yaşam sürmüş olmak Kant'ın amaçlarından biri ve bunu rasyonel temellere, duygudan arınmış bir zihne. Muhtemelen duyguların insanı körelteceğini, insanı öznel ya da nesnel ayrımında daha nesnel bir yargıya değil de daha öznel bir yargıya götüreceğini, bu sebeple de doğru eylemde doğru değerlendirme yapamayacağını düşünmüş de olabilir. Ve bunu yaptığımızda o yüzden vicdanımızı da rasyonel bir zemine, zihnimizi de, maksimimizi de, ahlak yasamızı da rasyonel bir zemine çekmiş oluruz Kant'la beraber biz. Kant'ın zihin ve kategori ayrımını da anlattığımız bir videomuz olacaktır zaman, ilerleyen zamanlarda. Şimdi hazır hissetmiyorum. Şimdi Kant, Kant'ın alıntılarına geçelim. Buradan da. Öyle hareket et ki senin eyleminin ilkesi herkes için geçerli yasa olabilsin. İnsanı daima amaç olarak gör, araç olarak değil. Eylem sadece ödevden doğuyorsa ahlaki değere sahiptir. Evrenin ötesinde iyi irade dışında hiçbir şey koşulsuz iyi değildir. Özgürlük sadece aklın yasalarına itaat ettiğimizde gerçekleşir. Eylemin ahlaki değeri onun sonucu değil, eylemin arkasındaki niyetindedir. Ahlak yasası özgür bir varlık olarak insanın kendine koyduğu yasadır. Ya bunlardan da Kant'ı özetlemek gerekirse Kant'ın kavramı da özgürlük, özgür bir yaşamın Ödeve bağlı olması. Çünkü ödevi sen koyuyorsun kendine. Nasıl davranman gerektiğini sen koyuyorsun. Ve ödev rasyonel bir zeminde olan bir ödev. Rasyonel bir zeminde koyduğun ödev de duygularının yanılgısı içerisine düşmediğin zaman çok mutlu, çok mutsuz olduğun zamanlarda ya da birini çok sevdiğinde de onun hatasını görebilmeyi, birini hiç sevmediğinde de eğer o iyilik yapıyorsa onu görebilmeyi gerektiren bir şey. Yani rasyonel zemine çekerek özgür olabilirsin. Özgürlüğün de sorumluluğunu eline bu şekilde alabilirsin. Evrensel bir yasayı temellendirecek içsel bir yasa koyarak. Yani birazcık daha ikisinin arasındaki farka gelirsek, Aristoteles'in yaptığı şey daha dışsal bir dünyaya, çünkü toplum hayatında var etmeye ve eylem hayatında var olmaya, polis devletinde çünkü statüler birazcık önemlidir. Kant'ın dünyasından gelen eylemler de daha içsel bir niyete doğru bizi yönlendirir. Bu sebeple de size sorarım ben. Yani etik bir yaşam mümkün mü yoksa ideal mi? Etik yaşam mümkünse nasıl mümkün olabilir? Ve bizim etik bir yaşam sürememizdeki ana temel etmen nedir? Bunun üstüne düşünelim. O zaman bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Teşekkür ederim.